Çocuklar şu anda çok gençsiniz. Gözünüz kara. İleriyi göremeyip yanlış kararlar alabilirsiniz. Ama eğitiminize devam etmemek çok büyük bir hata olur.
Öğretmenim aslında ben okumak istiyorum.
Gamzeciğim bu konuyu daha önce hallettiğimizi sanıyordum.
Hayır, ben isteğimi belirttim, sen olmaz dedin. Hallettik değil sanırım.
İstersen herkesin önünde tartışmayalım ha.
Afet öğretmen herkes değil, o benim ikinci annem.
Yok. Arkadaşlar gerginliğe gerek yok. Her şey konuşarak halledilebilir.
Bak Sedat, bu kız senin için her türlü fedakarlığa katlandı. Bu konuda özveri sahibi olmak gerekiyor.
Ben Gamze'yi canımdan çok seviyorum öğretmenim. Biliyorum. Mahrum kaldığı şeyler için beni suçluyor. Artık benden nefret ediyor. Bu konuda onu suçlayamam.
Saçmalama Sedat, ben hiçbir zaman senden nefret etmedim.
Farkında mısın aşkım ama sürekli kavga ediyoruz.
Çünkü koşullar bizi geriyor. İplerin gerilerek kopmaması için gevşemeyi öğrenmeliyiz.
Bu da demektir ki İstanbul'a geri dönüyorsunuz.
Gamze'yi asla kaybedemem. Tamam öğretmenim. Siz ne derseniz öyle olsun.
Canım. Çok seviyorum seni.
Ben de seni bir tanem.
Berk.
Ne işin var lan senin evimde? Eşkıya mısın sen?
Sen karımı kaçırdın ulan. Sen yaparken iyiydi de ben yapınca mı eşkıyalık oldu?
Çık git lan evimden!
Bir adım daha atarsan beynini delerim senin.
Berk, çek o silahı. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen? Defol git. Oyuncak değil o.
Oyun değil zaten. Gamze benle gelecek. Eğer karşı çıkan olursa hepinizi gebertirim.
Ben seni şimdi var ya!
Sedat ne olur yapma. Tamam Berk, geliyorum ben seninle.
Cesedimi çiğnemeden öyle bir şey olmayacak.
Sen kaşın ulan. Geberteceğim seni.
Madem birini vurmak istiyorsun o zaman benden başla.
Abla yapma.
Kerem karışma.
Esas siz karışmayın. Burası ne okul, ne de siz onların öğretmenisiniz. Bu onlarla benim aramda bir mesele Afet Hanım.
Önce benim cesedimi çiğnemen lazım onlara dokunmak için.
Size son kez söylüyorum. Bu işe karışmayın. Hem sizin olmayan bir kavgada ölmek mi istiyorsunuz?
O tetiği çekersen ben bir kere ölürüm. Ama sen her gün ölürsün. Çünkü o silahı sen bize değil kendine doğrulttun.
Sizin için söylemesi kolay tabii. Delicesine sevdiği, uğruna her şeyi verdiği insanı nikah masasında kaybeden siz değilsiniz. Her gece kabuslar görmek, uyandığında eşine sarılmak için elini attığında koca bir boşlukla karşılaşmak nedir bilir misiniz siz?
Ben hayatım boyunca yaşadım bunu Berk.
Bana onları savunmayın.
Ben kimseyi savunmuyorum, kimsenin avukatlığını yapmıyorum. Eğer benim öğrencim sen olsaydın, onların yerinde sen olmuş olsaydın yine o silahın önüne ben geçerdim. Durumunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bir yere kadar sana hak da veriyorum.
Madem hak veriyorsanız çekilin o zaman.
Bu kolay değil. Bunu sen de biliyorsun. Üçünüz de düşünmeden hareket ettiniz. Üçünüz de hayatınızla ilgili karar verirken hiçbir şey düşünmediniz.
Ben bunu kaldıramıyorum. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Ben bu yükü taşıyamıyorum. Anlıyor musun? Taşıyamıyorum.
Peki sen hangi yükü taşırsın Berk? Ha? Hangi yükü? Eğer katil olursan ailenin yüzüne nasıl bakacaksın? Diyelim ki silah zoruyla Gamze seninle birlikte geldi. Karım diye koynuna aldığın insanın başka birini sevdiğini, sadece ölüm korkusuyla senin yanında olduğunu bilmek taşınabilecek bir yük mü? Yapma Berk, yapma. Yapma. Aşk iki kişiliktir. Hiçbir silah bu oyunun tek kişiyle oynanmasını sağlayamaz. Bak evimin kapısı her zaman size açık, unutmayın.
Çok sağ olun öğretmenim ama Kopil zaten bekliyordur bizi.
Kapı çalıyor. Öğretmenim.
Güzel misafirlerinizi getirdim size.
Vay! Yenge.
Canım çok özledim.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Alo, bize hoş geldin yok mu?
Ya dur sıranı bekle abi ya. Öğretmenim ayakta kaldık, yukarı geçelim.
Yok. Yok, bütün gün yol yaptım, bütün gece yol yaptım. Gideyim, birkaç saat sonra dersim var. O yeni spalar beni bekler. Malum kafe işletmecileri yetiştiriyorum da.
Öğretmenim bazı noktaları ayırırsak hani üniversiteliler de var.
Hemen sat, hemen sat.
Tamam.
Kerem'im sen kalmaz mısın?
Yok abi, ben de gideyim sonra uğrarım. Abla ben kullanayım mı?
Ne?
Arabayı.
Ama seni öne oturttuğuma dua et sen.
Abla ehliyetim yok diye niye böyle yapıyorsun ya?
Hadi. <laughs> Hadi kızım.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey için sağ olun öğretmenim.
Oğlum hadi. Hadi kolay gelsin size. Hadi görüşürüz.
Yeni öğretim yılında başarılar öğretmenim.
Hadi. Sağ olun hadi. Yürü gel.
Özledim ulan, özledim. İyi ki döndünüz be. İyi ki döndünüz. Gel.
Günaydın.
Pek sayılmaz ama yine de günaydın.
Dün gece bir arkadaşa uğrayacaktım. Sizin evin oradan geçtim. Işıklar yanmıyor.
Arkadaşınızın mı?
Hayır, sizin.
Bakın Emin Bey. Beni arayın, konuşuruz bunu. Canım.
Mendili eline, mendil verdim. Aman basmayın Afet Hanım, vallahi yetti ama biliyor musunuz? Herkes böyle lap lap basa basa çıkarsa ben nasıl yetişeceğim değil mi efendim?
Önce size de iyi akşamlar Ürperi Hanım. Bakıyorum titizliğiniz ev sınırlarını aşmış durumda.
Herkes kapısının önünü temizlerse, kimse yere çöp atmazsa, insanlar birbirlerine saygılı olurlarsa dünya ne kadar güzel olur değil mi Afet Hanım, değil mi? Hı?
Çok güzel söylediniz Ürperi Hanım ama benim şimdi evime girmem gerekiyor. Eğer kirlenen yerler olduysa benim ayağımda ben sonra silerim.
Oh, ay Afet Hanım, sizin bir kardeşiniz vardı hani?
Kerem.
He, Keramettin. Kerem ne oldu Kerem, hiç ben göremiyorum onu sizinle.
Kerem hukuk fakültesini kazandı.
Hadi canım. Kesin torpil yaptınız. Kerem'le üniversite mümkün değil yani.
Ürperi Hanım beni çok iyi tanırsınız. Bizim ailecek torpilden hoşlanmadığımızı bilirsiniz. Kardeşim bileğinin hakkıyla kazandı.
Ay demek avukat olacak. Çok güzel, çok güzel. Sizin artık taciz davalarınıza da kardeşiniz bakar herhalde.
İyi geceler, iyi akşamlar, görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Post bıyıklıya da hürmetler.
Herkes kendi kapısının önünü temizlerse değil mi? Dedi ve lap lap basıp gitti. Ne oldu? Ben temizliyorum gene. Gene ben temizliyorum.
Kerem. Buradayım.
Durumunun ardından.
Hoş geldin papatya prenses.
Vallahi hoş gelmedim ki. Ay ben çok yorgunum. Ne gündü ne geceydi değil mi? Ben bir an önce yatmak istiyorum.
Dur ben sana süt getireyim, onu iç mışıl mışıl uyu.
Dalga mı geçiliyor ablayla? Sen ne yedin?
Hazır mantı almıştım. Sen aç mısın?
Değilim, ben yatacağım bir an önce. Tamam.
Tamam.
Hadi. Hadi. Ah. Ah. Hayırdır? Çocuklarla ilgili bir şey değildir. Efendim?
Afet Hanım, umarım rahatsız etmemişimdir.
Ah, çok şükür siz miydiniz Emin Bey?
Hayırdır, başka birini mi bekliyordunuz?
Ya, yok yani ben öyle telefon çalınca öyle heyecanlandım.
Abla, kim o telefondaki?
Pardon bir saniye. Yanlış numara Kerem. Sen yatsana artık.
Benim uykum yok. Hem saat daha erken.
Olsun, erken erken yat işte güzel güzel.
Ha, ama abla iyi geceler öpücüğü verecektim.
Gerekmez. Yani yarın sabah günaydın öpücüğünle beraber verirsin sen bana.
Aman iyi, şefkatsiz bırak biricik kardeşini. Kara vicdanlı papatya prenses.
Kusura bakmayın Emin Bey.
Yo, asıl ben özür dilerim. Ama bir türlü konuşamayınca merak ettim. Ne de olsa artık nikahlıyız. İnsanın aklı kalıyor.
Da işte ne bileyim ben böyle kendimi yorgun hissediyorum galiba. İşte tayindi, taşınmaydı, evlilikti. Formalite de olsa ne bileyim onların acısı çıkıyor galiba.
Anladım. Ben de acaba bana kırıldınız mı diye merak ettim.
Niye kırılayım ki size?
Okul çıkışında biraz tartıştık ya.
Yok canım, böyle kavgalar bu işin tuzu biberi. Ya arkadaşlar arasında.
Umarım farkında olmadan sizi kırmamışımdır.
Ben kolay kolay kırılmam. Özellikle de...
Evet, özellikle de.
Özellikle de size kırılmam. Yani benim için bunca yaptıklarınızdan sonra.
Rica ederim Afet Hanım. Desteğe ihtiyacınız olduğu anda beni aramaktan çekinmeyin.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu duymak bile öyle güzel ki.
Esas ben teşekkür ederim. Neyse, sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Rahatsız ettiğim için tekrar özür dilerim.
Rica ederim, ne demek. Aslında doğru söylüyorsunuz, kapatalım çünkü malum su uyur, Kerem uyumaz.
Sesinizi duymak çok güzeldi. İyi geceler.
İyi geceler, ben de öyle.
Hey gidi Afet Güçverir. Şaka maka sen de evlendin ha? Büyük konuşmamak gerekir. Afet Karakaya. Soyadın da güzelmiş. Afet Güçverir Karakaya. Bu daha güzel oldu. Ay hadi saçmalama, bu da uyku başına vurdu bunun. Yat bir an önce. Güzel çıkmışız ha.
Son tahlilde şartlar olgunlaştığına göre ver oradan iki bilezik bakalım Ramazan. Örgütlü çalışmaları desteklemek lazım.
Buyurun Cumhur Hocam. 4 milyoncuk alayım.
Buradan al bakayım.
Evet.
2, 3, 4. <laughs> Sen almıyor musun Hidayet Hoca?
İnna sabirin. Ya hasta için yapılacak en iyi şey şifa bulsun diye dua etmektir.
Canım duanın yeri başka, bunun yeri başka.
Cumhur Hocam doğru söyler ama. Olur mu hep dua, hep dua. Alıver bir bilezikçik.
Neyse alalım bir tane, ver bakalım. Gerçi ben takmam ama cepte dursun. Kaç para?
2 milyoncuk.
Ah.
Aneko Hanım, siz de isteyemediniz bir bilezikçik. Yok yok yok, ben de.
Aa, olur mu canım? Bu bileziğin anlamı yardım bileziği olması. İki tane ver.
Olur.
Ne kadar?
4 milyoncuk alayım.
Ah.
Bugüne bilezik kısmetmiş ama bakarsınız yakın bir zamanda yüzük de kısmet olur, öyle değil mi ya, kim bilebilir?
Yüzük mü? Ne yüzüğü?
Şey yüzüğü, kanser yüzüğü.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy.
Ramazan gel. Gel ver. İki tane.
Buyurun Afet Hanımefendi.
Bana da iki tane var.
Alayım. Buyurun.
Bir tane de ben alayım.
Buyurun efendim.
İlk defa Amil Bey'i doğru bir şey yaparken görüyoruz. Arkadaşlar hem bu kampanyayı hem de Amil Bey'i sonuna kadar desteklememiz lazım.
Afet Hanımefendi çok doğru bir şey dedi. Haydi iyi günler.
Zehra ben manyak mıyım da sana hep altın bilezik almışım ha? Ben manyak mıyım?
Ne alakası var ayol? Altın bilezikten hiçbir zaman kampanya olmadı ki.
Olsa hoşuna giderdi değil mi? Açık konuş benimle, hoşuna giderdi değil mi?
Bana bak, açtırma benim bayramlık ağzımı manyak herif. Aldığın nikah yüzüğü Cemre'nin yüzünden ancak serçe parmağım olmuştu. Unutmadım daha onu.
Sen o dolma parmağını zayıflatacağına benim aldığım yüzüğe laf ediyorsun ha? Hem ayrıca biz örnek çiftiz. Bizim böyle konularda tartışmamıza hiç gerek yok değil mi hayatım?
Kesinlikle hayatım. Örnek çift olmak kolay mı?
Tabii. Lütfen.
İşte sonra çocuk öyle kızı ortalık yerde bırakıp gitmiş, inanabiliyor musun? Böyle şeyler çok içimi acıtıyor Bonus, çok.
Hadi be dostum, bahsettiğin kişiler sadece çocuk. Biri 7, biri 8 yaşında.
Ne kadar saflar değil mi? Zaten çocukluk aşkları beni hep hüzünlendirmişti.
Seni hüzünlendirmeyen bir şey yok zaten yavrum. Sen rap dinlerken bile ağlayabiliyorsun. Hadi dostum kendine gel.
Benim çocukluk aşkım da ne iyi çocuktu. Sonra taşındılar. Ya neden ben Allah'ım ya neden? Neden? Üf.
Oturun. Günaydın. Sağ ol. Otur. Çocuklar bugün size ilk sözünüzü yapacağım. Ne? Dinle burayı. Biliyorum daha iki ders yaptık, iki konu işledik ama bakalım benim anlattıklarımı eve gidince tekrarlıyor musunuz onu öğreneceğim.
Öğretmenim, vallahi benden duymuş olmayın ama paspas çalışmadım.
Peki sen çalıştın mı bayan dedikoducu?
Nasıl yani?
Gel bakalım tahtaya. Anlat bakalım.
Ne anlatayım öğretmenim?
Tarih dersinden kaldığında annene babana ne diyeceksin onu anlat. Ne anlatacaksın, ne ders işledikse onu bir anlat bakalım.
Vallahi ben bugün coğrafya sözlüsü var biliyordum, ona çalıştım. Bu yüzden tarihe çalışamadım.
Ya.
Ya.
Peki o zaman verin oradan bir coğrafya kitabı bana bakayım.
Ama öğretmenim.
Sen madem ki coğrafyaya çalıştın, sana coğrafyadan soralım. Jeolojik kırılma dönemlerinden kıtalar nasıl etkilendi?
Anlamadım öğretmenim.
Farkındayım beni anlamadığının. Eğer beni anlamış olsaydın böyle küçük yalanlarla karşıma gelmezdin. Şimdi ben sana 0 veriyorum. Ama bu 0 tarih dersine çalışmadığın için değil, yalan söylediğin için karakterine veriyorum. Otur yerine.
Her şey Leyla için. Ruhi geldi. Leyla nerede? Leyla nerede? Her şey Leyla için. Her 99 100. Leyla!
Benimki yine kaçmış.
Ercüment, gel bakalım. Sen anlat bakalım Uhud Savaşı'nın sebepleri, sonuçları nelerdir bir arkadaşların öğrensin.
Anlatmak isterdim ama savaşa karşıyım ben öğretmenim. İnsanlar birbirini sevmeli diyorum. Bunun sözlüğe bir etkisi olur mu?
Olmaz.
O zaman ne yalan söyleyeyim, ben de olsam ben de sıfır verirdim.
Sıfır. Otur. Söyle.
Öğretmenim çok sıkıştım. Tuvalete gidebilir miyim?
Git. Yarın sözlü devam edecek. Konu serbest. Herkes kendine göre kolay olan bir konu seçip anlatacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.